Gerisinde. Ama iki numaralı Firuze biraz titizlik gösterdi şu anda ve tekrar start gerisine gelecek. Nazdar, Firuze, Bozo, Deli olan Dila, Poyraz, Numan bu koşuda birincilik mücadelesi verecekler. beş numaralı Dila biraz geride kaldı. Şu anda Dila da safkanların yanına geldi. Beyaz bayrak kalktı. Bayrak indi, start verildi ve Malazgirt dokuz yüz elli ikinci yıl Yıldırım koşusu başladı. Bozo geldi, çok iyi çıktı. üç numaralı Bozo aldı liderliği ve bir boyda fark yaptı üç numaralı Bozo. Hemen arkasında bir numaralı Nazdar var, geldi şimdi Bozo'nun peşine takıldı. Bozo ilk virajı rakiplerinden önce döndü ve farkı beş boya kadar çıkartıyor. Metre metre arayı açtı. üç numaralı Bozo rakiplerinden kopmaya başladı. Güzel aksiyonlarla güzel bir tempo kurdu üç numaralı Bozo. dört boy gerisinde şimdi iki numaralı Firuze geldi. Firuze de onu yakalamaya çalışıyor. Firuze'nin yaklaşık dört beş boy kadar gerisinde bir numaralı Nazdar var. üç numaralı Bozo önde, Firuze peşinde. Bozo kaçıyor ve Bozo iki boy farklı liderliğini koruyor. Hemen arkasında iki numaralı Firuze var. Bozo ilk turu lider geçiyor ve bariyer dibinden dönme avantajıyla üç numaralı Bozo önde. Bozo şimdi iki boy farklı liderliğini koruyor. İçeriden Firuze de aldı. Firuze'nin arkasına. Firuze geldi. Firuze geldi, Bozo'yu yakaladı. Firuze Bozo'dan aldı liderliği. Firuze şimdi Bozo'yla koptu. Gruptan ve liderlik mücadelesi veriyorlar. İç kulvardan geldi iki numaralı Firuze. üç numaralı Bozo peşinde. Şimdi liderlik el değiştirdi. Senaryo değişti. Bozo geldi elinden. Verdiği liderliği tekrar geri aldı rakibinden. üç numaralı Bozo gidiyor. Bozo gidiyor, rakibinden kurtuldu. Ekarte etti rakibini ama Firuze liderliği de vermek istemiyor. üç numaralı Bozo. Bozo liderliğini koruyor. Firuze hemen arkasında. Evet, koşunun artık son metrelerine doğru geliyoruz. üç numaralı Bozo bir boy farklı liderliğini koruyor. iki numaralı Firuze Bozo'nun peşinde. Bozo liderliği vermek istemiyor. Bozo koşuda şimdi liderlik mücadelesinde. Firuze içeriden daldı. Bozo'yu yakaladı. İçeriden gelen iki numaralı Firuze. Firuze liderliği almaya çalışıyor. Firuze liderliği aldı. İçeriden Bozo geliyor. Firuze gidiyor birinciliğe. Koşunun son metreleri. iki numaralı Firuze. Son sözü Firuze söyledi. iki numaralı Firuze koşudan galibiyetle ayrılıyor değerli izleyenler. Malazgirt dokuz yüz elli ikinci yıl Yıldırım koşusunda iki numaralı Firuze Serhat Kalay'la kazandı.